Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi otuz altı sene sonra bilgisayarın başından kalkabildim. Bugün arkadaşlarımla e, kulaklıklı, e, müzikli kelime anlatma yapacağız. Ada bu da benim kulaklığım. Rampage yüz T L'ye aldım. Kendisi çok güzel bir kulaklık. Almak isterseniz hepinizi bekleriz. <laughs> Evet, bugünkü oyunumuzu anlattık. İşte kulaklık takacak herkes birbirine kelime anlatacak. Bugün tepki yok. Bugün şaşırma yok.
Bugün oyun var.
Bugün oyun var. Yanımda. <laughs> Öyle diyesim geliyor kanka. Bugün videoya avukatımla geldim. Bana oradan küfür edenler var ya. Ya.
Aynen öyle.
Aynen öyle. Parayı bu çocuğa ödersiniz artık.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ya parayı çantayla küfür parasını getirirsiniz artık bu adama. Avukatımla geldim. Eren İşlek. Bir de tabii diyetisyenimle geldim. <laughs> Her şeyim yanımda ya.
Olmazsa olmaz.
Diyetisyenim Yaren İlkar. Benim nasıl kilo verdiğimi düşünüyorsanız Yaren İlkar sayesinde kilo verdim.
Bana da ulaşabilirsiniz.
Instagram'dan takip edin. Bak şu an çıktı. Şu an çıktı burada. D Y T Yaren İlkar çıktı burada. Bunu zaten tanıyorsunuz artık. Bu aileden aileden biri oldu bu.
Tanımıyorlar.
Kim bu?
Tanıyın. Kimim ben? Sibel Özekici.
Sibel Zekici. Hep koyuyorum ya Gacı'nın kartı diye. <laughs> Gacı'nın kanalı bu Gacı işte. Bunun kanalına da videolar çok çekiyoruz.
Beni takip edin.
Onu da bak şimdi nereden çıktı? Şuradan çıkmış olması lazım. Buradan onun kanalına da ulaşabilirsiniz. Şimdi videoya geçebiliriz.
Kanka ben ayakta kaldım yalnız mavi.
Açtın mı? Alo. Alo. İyi misin? Açtın mı müziği?
İyiyim.
Duyuyor musun beni?
Hayır.
<laughs> Duyuyor musun beni? Hayır. Duyuyor musun beni? Beni duyuyor musun? Alo. Alo. Of ne güzel kızlar geçiyor be.
İyiyim.
<laughs>
Ne dedi?
Of.
Tam bunun üzerine söylemesi.
Of çıtırlara bak be. Vallahi her, her yer çıtır dolu ya.
Hadi başla başla.
Of.
Başla.
Tamam bağırma be. Evet ben şimdi on tane kelime anlatacağım. Yaren'le Eren yazdılar kelimeleri, bakalım anlatabilecek miyiz? Anlatıyorum. Anlatıyorum. Konfeksiyon. Konfeksiyon.
Kon.
Konfeksiyon. Konfeksiyon. Ben de çok bağırmayayım ki belki ses gidebilir.
Yok bence bağırmıyor.
Konfeksiyon.
Konfeksiyon.
Konfeksiyon evet bir. Ne diyorsun onun kulağına? Bu ne oğlum?
Bir.
Siz bunu Google'dan mı buldunuz bu kelimeleri?
Hayır.
Oraya ne bakıyorsun? Bana bakacaksın. Tamam. Kolunda faça bile yok. Nasıl anlarız?
Ne?
Halifiyet.
Arvışık.
Bu ne oğlum? Nerede? Ben böyle bir kelime bilmiyorum.
Yok.
Halifiyet. Ha.
A.
Ha.
Arf.
Ha.
A.
Ha.
A.
H H.
H.
Ha.
H.
Evet. Li. Li.
Halli.
Hali. Hali. Söyle.
Haliksiyon.
Ay dur. Halifiyet.
Halifiyet.
Haloflex.
Ha ha halifiyet.
Haloflex. Haliflex.
Oğlum böyle bir kelime yok ki. Var mı? Şunu biraz kısayım. Sonra Rammstein'dan telif yemeyelim. Halifiyet.
Halflex.
Haliflex ne ya? Halifiyet, halifiyet.
Halflex.
Hala haliflex diyor.
İsterseniz pas deyin, sonra dönün.
Bunu pas pas, bunu pas. Röptaşambır.
Bumpy jumping.
<laughs> Röp, röptaşambır.
Toplu jumping.
Ben jumping mi diyorum ya? <laughs> Toplu jumping diye bir şey mi var ya? Röptöşambır. Röptöşambır.
Toplu jumping.
Lan hala toplu jumping diyor ya. Röptöşambır.
Leptaşambır.
Röptöşambır, evet doğru. Amsterdam. Amsterdam. Amsterdam.
Ams.
Amsterdam.
Amsterdam.
Amsterdam. Kaç oldu? Dörtte üç oldu.
Dörtte üç, evet.
Tamam. Sardalya. Bu ne oğlum? Aa.
Sandalye mi? <laughs>
<laughs> Bunu bilerek yapmışsınız. Aa. Duymayan birisi şöyle görüyor. Aa.
Sandalye mi?
Sardalya.
Dur, müzik şey oldu.
Müzikçi oldu mu? Sardalya.
Sardalya.
Ay bildi lan. Aa dermiş. Bunu kesin bilemez. Çünkü ya çakallık yapmışsınız. Zılgıt. Benim ağzım oynamıyor ki. Zılgıt. Ne yani?
Silgi mi?
Zılgıt.
Hindi.
Bunu bilemez ya. Zılgıt.
Yıldık.
Zılgıt.
Sildi.
Z Z Z
Ne? Zil. Zilgi.
Z.
Zil.
Zılgıt.
Zılgıt.
Evet. Helal be. Daha ne olsun. Kıraathane. Kıraathane.
Kıraat.
Kıraathane.
Hane.
Evet. Oğlum biz çok iyiyiz lan.
Çok iyi. Bayağı iyisin.
Bayağı bildik. İltihap. İltihap.
Kitap.
İltihap.
Hitap.
İltihap.
İnkılap.
İltihap.
İktidar. <laughs>
İhtilal. İl. İl.
Dil.
İl il. İl. İl.
Dilgi.
Dil yok. İl var. İltihap. İltihap. Bunu bilemeyiz herhalde ya.
What is
Ben masa başı bilgisi şey videolara devam ya.
Sen.
Ben, ben tepki de iyiyim ya. Is, ıstakoz.
Istakoz.
Of be sen neymişsin ya? Stüdyo. <laughs> Oğlum bunu valla çok kötü yazmışsınız ya.
Öyle.
Stüdyo.
Kütük. Stüdyo.
Stüdyo. Dayı o zaman dur şu şunu da anlatabilirsek. Halif. Ha. Lan beni dinle beni beni. Halifiyet.
Halı flex.
Hala gittim geldim hala halı flex diyor ya. Halı flex değil. Tamam mı? Hal halifiyet.
Hali flex.
Hala halı flex diyor ya. Lan de, değildi.
Ne ya bu?
Halı flex'i unut. Halı flex yok.
Hali flex yok.
Yok unut.
Tamam.
Halifiyet.
Hali flex.
H mi? H ile mi başlıyor?
Evet. Halı, halı flex diyecektim. <laughs> Halifiyet.
Half.
Hali.
Hal.
Hali.
Hal.
Hali.
Hali.
Heh. Fiyet. Fiyet. Bu oyun bu kadar zor olmamalıydı ya. Vallahi öyle bir edit yaparım, seni rezil ederim burada. Fiyet, fiyet.
Kelimeyi Eren buldu.
Evet, iyi bulmuş. Fiyet.
F.
Heh, fiyet.
Halis F.
Ha, halifiyet.
Halifles.
Ha, halifi.
Hali.
Fi.
Fi.
Yet.
Yet.
Oha bildi lan. Halifiyet. Vallahi bildik.
Ama söylemedi ki.
Tamam.
Birleştirsin.
Birleştir.
Birleşti.
Halifiyet. Söyle.
Halifiyet.
Tamam kanka bildi işte.
O ne ya?
Ben de bilmiyorum ki. Son bir de ıstakozu bilemedi galiba. Bildi mi ıstakozu?
Bitti mi?
Bildi onu. Bitti.
Zılgıtı bildi mi?
Bildi. Hepsini bildi.
Aa, her şeyi bildi ya. Onda on bildik o zaman.
Oh.
Kapat istiyorsan devam ettirirsin.
Lan dışarıda video çekmek ne kadar zor.
Wow.
Çok sıcak.
Biz yerleştik.
Are you talking to me?
Bir su mu bir şey verin. <laughs> Boğazımız kurudu. Su mu verin ya.
Çok sıcak. Daha bilgisayarın başından kalkmam. Bir sene yeter. <laughs> Bir sene bilgisayardayım daha. Round two. La ben neredeyim? Buradayım. Round two. Fight.
Woohoo!
İletişim. İle, ile, tişim.
İle. İletişim.
Çok güzel, doğru.
Aa, olmadı. Niye böyle oldu?
Ee, abi bunu söylemeyeyim. Ne yazmışsınız?
Ne o? E, söyle kanka, ne olacak?
Papağan. Pa.
Ba.
Pa.
Ba.
Pa.
Pa.
Heh.
Pa.
Bir daha. Papa.
Papa.
Papağan.
Papan.
Bu bunu kolay yapmışız ya.
Doğru.
Öf, hiç alkış. Çok.
Bir şey diyeceğim de abi burada üç üç kelimeli bir şey var, ben bunu söylemem.
Ama bu oyun.
Ama öyle bir şey yok. Dedik ki tek kelime olacak.
Tamam, onun yerine ben düşüneceğim, sen dur.
Olmaz. Filistin.
Flex.
<laughs> Flex.
Fi.
Fitil.
Fili. Fili. Li.
Fil.
Filis.
Filiz.
Filistin.
Bunu bilememesi lazım.
Filistin.
Fitil.
T T.
T. Fit.
Filistin.
Filizit.
Kolay aç.
Filistin. Filistin.
Filiz.
Filis. Filis.
Filit.
Filistin.
Bunu geç.
Tamam.
Şunu yapalım.
Tatlı.
Ne ya?
Tatlı.
Ha şöyle işte.
Heh. Çok güzel. Yatağan.
Fatal.
<laughs>
Yat, yat, yat.
Yatağındayım ya.
Yat.
Yal.
Yat. T, t. T, T.
Yat.
Yatağan.
Bilemiyorlar.
Yatağan.
Aha biz kazandık.
Yatak. Yatak.
Yatar.
Yatağan.
Ne diyeyim?
<laughs>
Yatağan.
Yata.
Yatağan. Ya Hah.
Yatağım.
Bildi,
Bildi ya.
Vay be.
bildi, tamam bildi.
Allah Allah, niye böyle oldu?
Nasıl öyle oldu ben de anlamadım.
Ee, çarkı felek.
Ya bu çok kolay değil.
Çarkı, çarkı.
Kolay değil.
Kolay ya.
Şarkı.
Ç, Ç, Ç.
S.
Ç.
Ç.
Heh, çarkı.
Bu kolay ya.
Çalgı.
Çarkı felek.
Vallahi çok kolay.
Çarkı felek. Çarkı
Şarkı.
felek.
Şarkı.
Felek. Çar.
Ha, çarkı felek.
Heh. Kalender.
Eren.
Kalender. K K.
Abi kalender deyince Eren'i
K.
Kalen
Kalem.
yazdım.
kalen kalender.
Kalender.
Kalem.
Kalender.
Kalender.
Kalender meşrep.
Kalender meşrep.
Aa biz kolay mı yaptık ya? Niye böyle oldu?
Ay bizimkiler de biz.
Ne kaldı? Abi şunu iki tanesini değiştir bu arada.
Hangi ikisi? O oyuna hile karıştırıyorlar.
Bir ara. Bir, bir ara bir saniye.
Fesat var oyunda.
Kanka şu olmaz. Bunu üç, üç kelime yani bu. Sahabe. Sahabe.
Sakal.
Sa.
Sağ.
Ha.
Saha.
Sahabe.
Sahabe.
Çok güzel. Doğru.
Olmadı ya. Bu ne böyle?
Buldum.
Ayran. Bunu bilir, bunu bilir.
Aa.
Bir saniye. Bunu bunu çok iyi bilir.
Aa.
Çünkü her yemeğin yanında bir, bir bardak ayran der. Ayran.
Ayran.
Bak bildi.
Aa bu ne ya?
Bitti, hepsini bildik.
Sibel'i linçleyin ya. Verdiği kelimelere bak. Salak salak kelimeler ya.
Ya. Hepsini bildik. Hepsini bildik
Ya
Gerçekten mi?
vallahi.
ayran ne ya? Çarkı felek bak. Çarkı felek.
Oh be.
Daha ne olabilir?
Başım
Bitti.
Bu arada sonuncusunu Sibel söyledi.
ağrıdı. Kim bunları dinliyor?
Sibel söyledi, ben dedim ki bunu kesin bilir ayran, çünkü her yemeğin yanında bir bardak ayran dedim.
Evet. <laughs>
Herkes bildi o zaman her şeyi.
Reklamını yaptı. Diyetisyen Yaren İlkar.
Kimin daha başarılı olduğunu artık izleyicilerim.
Kim başarılı oldu? Aa, kim, kim kazandı şimdi?
Dostluk kazandı.
Biz ma biz mal gibi süre tutsaydık keşke.
Evet.
Ben dedim aslında süre tutalım diye de.
Videodan bulursunuz.
Kim kazandı ya?
Dostlar!
Dostluk kazandı.
Herkes yorumlara yazsın kim kazandı.
Yorumlara yazın vallahi, biz bilemedik kimin kazandığını. <laughs> Kardeşlik kazandı.
Kaç dakika oldu?
Lanet olsun.
Altı dakika mı oldu?
Hayır değil, kestim burada.
Sonraki videolarda bizi görmek istiyorsanız.
Evet, video fikirlerinizi de yazabilirsiniz.
Evet.
Evet.
O zaman videoyu bitirebiliriz. Ben şunu alayım.
Hoşça kalın.
Şöyle.
Hoşçakalın.
Şöyle. Evet, bu tarzda daha fazla video gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, videoya like atmayı, bir tane de yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.